Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle. Rahmandır, Rahim'dir. Allah-u Teala soruyor. Yarattıklarım mı yaratılış icabıyla daha güçlü, kuvvetli, yoksa sizin yarattıklarınız, icat ettikleriniz mi? İnsanoğlu nasıl ki Allah'ın kendisine verdiği iradeden bir cüze sahipse, Allah'ın halak, yaratma sıfatından da bir cüze sahiptir. Ancak insan görüyorsunuz ki elde ettiği, kendisine bahşedilen o ufak bir özellikle dahi kendisini bir şey zannedebiliyor, müstahnileşiyor ve kibirleniyor. Hemen Allah'tan bağımsız zannediyor kendisini. Ona göre bir yol inşa ediyor. Allah'a katmadan. Bilim diyor. Allah yok diyor. Ölüm ötesi yaşam yok diyor. Füze üretiyor. Uzaya çıkmaya çalışıyor. Silah üretiyor. Her türlü teknolojik aletleri üretiyor. Ancak görüyoruz ki büyük bir saygısızlık ediyor. Yarattıkları Allah'ın yarattıklarının yanında çok küçük. Bunu kendisi de biliyor. Ve sonunda tabii ki hesap gününde büyük bir pişmanlık duyacaklar bu tip insanlar. Tabii ki o zaman iş işten geçmiş olacak. Önemli olan şu aşamada Allah'a inanıp teslim olmak. Saffat suresi incelemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuz beşinci ayet. İnnehum kânû izâ qîle lehum. Onlar olurlardı diyor. Onlara denildiğinde, onlara şöyle denilince şöyle bir tavır sergilerlerdi. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Bu biliyorsunuz İslam'ın temel inanç kelimesidir. Onlara Allah'tan başka ilah yoktur. La ilahe illallah. La ilahe, ilah yoktur.
İlla Allah, sadece Allah vardır. İlah yoktur, sadece Allah var. Yestekbirun. Müstekbir olurlardı. Yani kibirlenirlerdi. Büyüklenirlerdi. Niye böyle büyükleniyorlardı peki? Şundan dolayı. Az önce dediğimiz husus. Yani bir şey icat ediyorlar. İktisadi olarak, siyasi olarak, bilimsel ve teknik olarak dünyada insanların fevkinde önemli bir konuma geçiyorlar ve kendilerini yeryüzünün tanrısı diye zannediyorlar. İşte bu tip insanlara ilahlık yapmayın, yapamazsınız. İlah sadece Allah'tır dediğin zaman sen kimsin lan diye ya da hiç umursamadan bildikleri yoldan yürümeye devam ederlerdi. Bugün de böyledir. Bugün bakıyorsunuz dünya devletleri hiç tarihten ders almamış gibi hala bildikleri şeyleri okumaya devam ediyorlar. Allah-u Teala kendisini gösteriyor ancak onlar umursamıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Allah'ı hesaba katmıyorlar. Allah demeye utanıyorlar, çekiniyorlar. Sanki Allah dediğin zaman, teslim olduğun zaman çok büyük bir ayıpmış gibi. İşte şeytan burada bir algı oyunu yapıyor. Bir insan bir şeyi başarınca ona teşekkür etmek çok güzel bir iş, ancak her şeyin sahibi, yaratıcısı Allah'a hamd etmek ayıp bir şey. Böyle bir şey. Çünkü Allah'ı göremiyorlar bu et gözleriyle. Halbuki Allah'ı sen göremezsin. Sen iki kilometre ötesini bile göremezken ötesini inkar mı edeceksin? Evet. Diyorsun ki makinelerle biz uzay muzay görüyoruz. Göremediğin nice uzaylar var. Evet. Devam edelim şimdi. Yani fark ettiyseniz ilah yoktur. Yani hükmeden, yaratıcı, sahip sadece Allah vardır. Onlar derler ki yeryüzünün tanrısı biziz. Boş konuşmayın. İşte bunlar Kur'an'daki en büyük örneği bunlardan Firavun var. Firavun'un sürekli bahsedilmesi böyledir. Ve yekulune e inna letariku alihetina li şairin mecnun. Şöyle derler.
Şöyle derler. Çılgın bir ozan için ilahlarımızı bırakacak mıyız? Bırakır mıyız? Burada çılgın bir <clears throat> ozan, şairi Mecnun. Şairi Mecnun derken bu Kur'an'dan bahsediliyor. Allah'ın kendisine vahyettiği Kur'an'ı açıklayan Muhammed Resul öncelikle şu anda aramızda bulunan Kur'an-ı Resul'dür bu. Yani bu Kur'an bir şiir kitabıdır. Biz ona kulak vererekten dünyadaki hükümranlığımızı bırakacak mıyız? Oysa Allahu Teala onlara dünyadaki hükümranlığınızı bırakın demiyor. Firavun da böyle yaptı. Ne zaman ki Musa geldiğinde ona Allah'ın ayetleriyle o şunu dedi. Musa sizi topraklarınızdan çıkarıp iktidara kendisi gelmek istiyor. Halbuki burada da böyle bir şey yok. Siz Allah'a inanın, Allah'ın belirttiği şekilde insanları yönetin, hükümetinizi devam ettirin. Oysa siz Allah'a saygı göstermiyorsunuz. İnsanları eziyorsunuz. Onlara köle muamelesi yapıyorsunuz. Ve siz de efendi, Rab oluyorsunuz insanlara. Mesele bu. Bunu terk edin dediği zaman Kur'an diyorsunuz ki biz o şair kitabına ve o şair Muhammed'e mi uyacağız? Bel hayır. Câe bil hakkı. O Muhammed ve Kur'an gerçek olarak geldi. Hakikat. Ve saddakal murselin. Ve önceden gelen kitapları ve rasulleri de tasdik etti, doğruladı. Siz neden bahsediyorsunuz? Geçmişe bakın. Geçmişten gelen bütün o nebileri ve rasulleri kitaplarına bakın ve Muhammed'e ve Kur'an'a bakın. Bir fark var mı? Yok. Yeni bir versiyon bu. Android on bir gibi örnek olarak. Android birden başladı, on birinci versiyon. Bu da Allah'ın versiyonları. Adem'den başlıyor, Muhammed Nebi ve Kur'an-ı Resul. Son olanı hiç akletmez misiniz? Bu gerçektir. İnnekum lezâikul azâbil elîm. Siz elbette tadacaksınız acı işkenceyi.
Ve mâ tüczevne, cezalandırmayacaksınız. Cezalandırılmazsınız. İlla mâ kuntum ta'melûn. Sadece yapmış olduklarınızın karşılığını göreceksiniz. Evet. İlla ibadallahil muhlasin. Sadece Allah'ın muhlis ibadet, Allah'ın samimi kulları sizin dışınızdadır. Onlar sizin gibi değillerdir. Muhlis neydi? Samimi demektir. Halis demektir. Sadece Allah'a kulluk eden, araya kimseyi sokmayan, ilah olarak sadece Allah'a gören, zaten bir önceki ayette belirtildiği gibi La ilahe illallah. İlah sadece Allah'tır. Kulluğu da sadece Allah'a ediyor. Ulaike, bunlar ki lehum rızkun ma'lum. Bilinen geçim, rızkı malum onlar içindir. Onlar tasalanmayacaklardır. Fevakihu, fevakih meyveler. Ve hum mukramun. Ve onlar onurlandırılırlar, mükremin. Nasıl onurlandırılır? İşte böyle. Onlara rahat bir geçim verilecek. Her türlü rızık verilecek. Meyveler. Fi cennetin naim. Mutluluk bahçelerinde. Cenneti naim. Nimet, zevk, hoşnutluk, mutluluk bahçeleri. Ala sururim mütekabilin. Karşılıklı olarak kanepelerin üzerindedirler. Sururi müte, mütekabilin. Yutafu aleyhim. Tavaf ettirilir, dolaştırılır üzerlerine. Bir ke'sim min ma'in. Oradaki yerden çıkan gözelerden bir kase sürekli onların yanında tavaf ettirilir. Yani bir tane içer tekrar. Beza el lezzetil lişşaribi. Beyza, ak, leziz, tatlı şerbedenler için, içenler için. La fiha gavlun. Onda gavıl, yani akıl çarpan sarhoşluk edicilik yoktur. Ve la hum anha yunzefun. Ve onlar ondan dolayı aklı da gitmez. Ne akılları çarpılır ne de aklı gider. Sigara veya alkol içenler derler yani benim aklım gitti. Sigara lazım bana. Oruçluyum, kafam gitti. Bana, bana bulaşma misal. İşte bunlar cennetteki içecekler akıl çarpmayacak. Ve akıl da gidermeyecek. Manyaklaştırmayacak, sarhoş da etmeyecek.
Ve indehum kasiratu tarfi ayn. Ve yanlarında narin bakışlı gözler. Kasiratı tarfi ayn. Yani saray, köşk, kasrat. Kasrat-ı tarfı ayn. Endamlı, narin, cilveli bakışlara sahip gözler. Keen, keennehunne beyzum meknun. Sanki onlar gizlenmiş yumurtalar. Bu, bunlar hizmetçiler olarak bahsediliyor. Mesela burada gelenekte huriler. Mesela erkek gidiyor ya oraya. Bunlar hep öyle düşünüyorlar ya. Erkek gidiyor oraya. Yanında bir sürü dünyadaki düşünülen şey. Böyle mankenler oluyor ya. Halbuki burada yanlarında narin bakışlı gözler diyor. Bunlar nedir bilmiyoruz. Hizmetçi diye anlaşılıyor. Sanki onlar gizlenmiş yumurtalar. Burada erkeğe ya da kadına özgü bir durum değil de inananların cennete girmesi yani. Cennetteki mutluluktan bahsediliyor. Oradaki mutluluk tablosu. Yani sen oraya girdin, bir sürü hizmetçi, herkes yani şöyle düşünelim. Ee, <clears throat> bir plaja girdin. Plaja girer girmez bakıyorsunuz. Ya erkek olarak düşünelim. Plaja girdiniz. Bütün kadınlar sen, sen, senin oraya gelmen, gelmen için mutluluktan uçuyorlar. Hoş geldin. Yani herkes seni mutlu etmek için dikkat kesilmiş. Hizmetçiler diye anlaşılıyor bu. Huriler olarak yani cinsellik anlamında anlayanlar da var. Ama biz sadece sadece şunu anlayabiliriz. Cennete giriyorsun, orada mutlusun. Senin yanında dolaşıyorlar, bak dolaşıyor. Sana şerbet içecek veriyorlar. Bu dolaşanlar ise narin diyor. Hiç daha önceden görülmemiş şekilde güzeller. Sanki yumurtanın içinde gibi. فَاَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ. Böylelikle karşılıklıca bazıları yetesâilun, bazılarına sorarlar. Kâle kâilun minhum. Onlardan birisi der ki o cennettekiler, inni kâne li karin. Benim bir arkadaşım vardı. Yekulu e inneke leminel musaddikin. Cidden sen gerçekten bu vahyi onaylarlardan mısın? O Resulü ve kitabı. Musaddık mısın yani? İnanıyor musun bu kitaba ve Resul'e?
E izâ mitna ve kunna turaben ve izâmen e inna lemedinûn. Ne vakit ölü ve toprak ve kemik olduğumuzda mı şüphesiz biz gerçekten medinun ödetilecek miyiz? Yani hesap günü var mı? Kale hel entum muttaliun. Siz muttali misiniz? Yani buna gerçekten inanıyor musunuz? Muttaliun. Evet. Uf. Ha, buradaki muttaliun şu demektir. Ee, burada şimdi cennette konuşuyor ya o arkadaş. Diyor ki dünyadayken bana soru soran bir arkadaşım vardı. Derdi bana ki sen bu kitaba ve Resul'a inanıyor musun? Öldükten sonra hesap gününe inanıyor musun? O arkadaş nerede? Nerededir o? Muttali misiniz ona? Ki bilgi sahibi olun bakalım, öğrenin bakalım. Fettala'a ferâehu fera'a fera ferâhu fi sevâ'el cehîm. Böylece baktılar, muttali oldular ona. Yani öğrendiler. Muttali olmak öğrenmek demektir, bilmek. Cehennemin ortasında gördüler onu. Ondan sonra bu cennete gider ki kâle tallahi in kittet tallahi <clears throat> in kittel kitte leturdin. Gerçekten bu beni mahvedecekti. Allah'tan ben buna uymadım. Velevla nimetu Rabbi. Rabbimin nimeti olmasaydı. O nimet nedir? Akıl nimeti. Akıl nimeti, akılla buluşan vahiy ve Rasul. Allah'ın nimeti olmasaydı, bana verdiği akıl, gönderdiği Rasul ve vahiy, lekuntu minel muhzarin. Gerçekten ben cehenneme doğru hazırlanmış olanlardan olacaktım. Efemâ nahnu bimeyyitin. Artık biz ölecek değil miyiz? Artık biz ölecek değil miyiz? Soru soruyor burada şimdi. Öyle afalladı ki yani mutluluktan ne yapacağını bilmiyor. O cennetteki arkadaşlarına soruyor. Biz artık da ölmeyeceğiz değil mi? İlla mevtetenel ula. Sadece ilk ölümümüz var. Bir defa öldük biz. Ve ma nahnu bimuazzibin. Bimuazzebin. Artık biz daha eziyet çekmeyeceğiz. İn hâzâ inne hâzâ lehuvel fevzul azîm. İşte bu gerçekten büyük bir kazançtır. Evet.
Limisli hâzâ felya'mel yevmel el amilin. Artık yaşamak isteyenler dünyada bunun için çalışsınlar, çabalasınlar. Böyle bir kazancı elde etmek için çalışsınlar. Ezâlike hayrun nuzulen. Bu mudur daha iyi konaklama? Em şeceretü zakkum ya da o zakkum ağacı mı? Evet. İnna cealna ha, şüphesiz ki biz o zakkum ağacını fitneten li zalimin. Zalimler için bir fitne yaptık. Bu lanetli ağaç İsra suresinde de geçiyor. Lanetli ağaç. Fitne yaptık. O zakkum ağacı dünya ile ilgili bir durum sanki. Bak fitne zalimler için. Onu yanlış yapanlar için cezbedici yaptık. Büyüleyici, cezbedici, hipnotize edici, deneme, dünya. İnneha şeceratun tehrucu fi eslil cehim. O ağaç cehennemin kökünde, dibinde çıkar. Tal'uha keennehu ru'usu şeyatin. Tomurcukları onun şeytanın kafaları gibidir. Fe innehum leekilune minha. Elbette onlar o ağaçtan yiyecekler. Femaliune minhel butun. Peşinden karınlarını onlarla dolduracaktır. Thumma inne lehum aleyha leşevben min hamim. Sonra peşinden kaynar sudan bir içecek, karışım dolu bir içecek içecekler. Thumma inne merci'ahum le ilel cehim. Sonra dönüşleri cehennem olacaktır. Cehime. İnnehum elfev âbâehum dâllîn. Şüphesiz onlar babalarını yanlış yolda buldular. Fehum alâ etharihim yuhra'un. Buna rağmen onlar onların izleri üzerine koşuyorlardı. Evet. Burada biz keselim ve altmış sekize keselim, evet. Ondan sonra devam edelim inşallah. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.